Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Efsane Türkiye sıralaması serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Şu anda 5108 kupadayım. Adamlar acımasızca, hunharca bugün köyüme saldırı atıyorlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bugün bu videoda 4 tane canlı saldırı atacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ne görünmezlik orman binicisi saldırısı yapıştıracağım. Daha saat öğlen saatlerinde toplamda 5 tane saldırı yedim. İlk 3 tanesi üçlük oldu. Sonrasında böyle bir yavaşladılar. Arap atı gibi gittiler düzende. Dün de eksi de kapattım. Farklı farklı ordular deniyorum. Ordu denemek de maalesef patlamamıza sebep oluyor. Şimdi geri dönüş yaptım. Görünmezlikli, süper okçulu, orman binicili kombin yaptım yine kendime. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Dediğim gibi 4 tane total hızlı hızlı saldırılar açacağım. İnşallah güzel köyler açar. Çift görünmezlikler biraz sıkıntı oluyor ama bakalım alabileceğimiz değeri almaya çalışacağım. 2 saniye verip like atarak hem kanala hem videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekledi Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek ilk saldırıya geçiş yapmak istiyorum. Bu arada sizin liginiz nasıl geçiyor? Efsanelikte saldıranlar nasıl gidiyor? Bunu da videonun altına yazın arkadaşlar. Hangi orduları yapıyorsunuz? Genelde hangi tarz saldırılar yiyorsunuz? Valla bana şöyle göstermek istiyorum. Arap saçı gibi saldırılar geliyor. 18 sinsi goblinli. Şöyle normal spam. Ejder ejderha binicisi. Burada da bir ejder ejderha binicisi var. Valla gelen giden darmadağın etti. Burada yine bir orman binicisi var. Süper cadı saldırısı var. Valla ortaya karışık yapıyorlar bana. Her şey tamam mı? O da tamam, o da tamam. Bu arada krala dikenli top aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dikenli top 23 seviye. Bu ekipmanlar da bas bas bitmiyor. Bayağı bir sıkıntı. Lafı daha fazla uzatmadan rakip bulalım. Hadi güzel bir köy aç. O merkezde bir boşluk gördüm direkt. Şuraya düşürürsem var ya. Nereye gider? Şuradan şuraya gider. Lan.
İnşallah şu an kayıt oluyordur. Lan kayıt yeri nereye gitti? Sürede patlayacağız. Ya tam saldırı atıyordum. Video kayıt programının linki oraya gelmiş. Çok fazla süre kaybettirdi bu bize. Kelleleri de gönderme şu yukarıda tamam kaydoluyor. Elim ayağım birbirine dolandı ya. Bir dakika süremiz var hala. Şampiyonun kalkan. Binicileri gönderdim. Ondan rakip kralı indiriyorum. Kraliçe orada monolite yakalandı. Kralın topuna şimdi vurdum. Merkezdeki tekliğe vurduk. Lan biriniz vurun lan şu tekliğe. Orman binicisi gidiyor. 30 saniye, 28 saniye orman binicisi al onu. Al onu. Al lan onu. Kraliçe gelecek ama arkadaki iksir deposunu alır mıyız? Alırız ya. Kraliçe vur. Helal lan dede. Arkadaş yine atraksiyon dolu bir saldırı oldu ya. Görünmezlik büyüsü atıyor atıyor. Kayıt programına tıklıyor. Kafayı yedirtti bana. Vallahi az daha patlıyorduk ha. Allah'tan kolay rakip açtı. Kayıt programını kenara alayım. Acayip strese soktu beni ya. Hemen ikinci saldırı. Hiç beklemeden. Hızla ikinci saldırıya rakip almış dedim bakalım. Oo, görünmezlik. Klan kalesi. Oo, orada bir tane daha boşluk gördüm. Vallahi burada boşluk var. Tazıya atmama gerek de yok aslında.
Binaya vur, binaya vur, binaya vur, binaya vur lan, sağa sola değil, binaya vur. Binaya vur, vur, helal. Hı. Hemen elektro titan. Şuradan yolu keselim. Elektro titan sen sağdan git. Kelle avcı. Bir kelle avcısı daha. İlerle, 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 ilerle. Biraz daha ilerle. Korucu öyle basacağım. Şimdi basabilirim. Onlar ilerledikçe ben temizlik askerlerini sıra sıra gönderiyorum. Sürede çok sıkıntı yaşamamak adına. Şu an orman binicinin canları da toparlandı. Şuradan hemen Tesla iki tane süper var. Aa, ikisi de topu fırlattım. Arkada sadece bir tane Tesla kaldı. Onu alacağız. Barbar. Şampiyon özelliğine basıyorum. Artık hızlandıralım. Tamamdır. Güzel bir ikinci üçlümüz geldi. Rakiplerden yemiş olduğumuz ardı ardına üçlüklerden sonra iki tane silmeyi başardık. Hemen üçüncü ve dördüncü saldırıyı da hızlı bir şekilde atacağım. Peş peşe çıksınlar. İki ordu da hazır olsun. Yine onları ardı ardına göndereceğim. Üçüncü saldırı için de rakip bul dedim. Çift zehirli. Şimdi bak burayı biraz yakın indirirsem tam kraliçenin oradan ucundan binayı alabilir miyiz? Monolit tarafına indirsem zehirler sıkıntı. Tam kartal topunun oraya indirsem bu sefer bombacı mülayim var. Şöyle bir deneyeyim bakayım.
Tam istediğim yere inmedi ama en azından kaybetmedim orayı. Al al kartal da al. Kartal da al, çok iyi. Tamam. Sen bu tarafa gel. Elektro tam ve Yeti var orada. Sağlam mı dönsem, soldan mı dönsem? Buradan doğru giderim. Kelleler orada bir tık önden gitti ya. Dede yürü dede dede. Ulan orman mühendisliği hayatta kalmadı. Güzel kasırga. Ormancılar. Şimdi topu fırlattım. Kraliçe bu tarafa gelme, bu tarafa gelme. Zehire girme. Şampiyonun özelliği orada monolitten kurtuluyorum. Kral orada tanklıyor, tanklıyor bir müddet. Hadi orada monoliti. Monolit inersin orada. Ha gayret, şampiyon geliyor. Orada Okçu Kulesi'nde 41 saniye kraliçe aç artık şu duvarı, aç şu duvarı, şampiyon geliyor. Şampiyon bir yanda, kraliçe orada tanklıyor. Yükseğini tutuyor en azından, şampiyonu korudu. 30 saniye süre var. Kraliçe ölmeden X'e inerse mükemmel olacaktı. Çünkü temizlik süresi içinde kraliçeye ihtiyacım var. Şimdi tilki temizliğe yardım ediyor. 20 saniye sürem kaldı. Arka taraftaki altın deposunun bir vuruşluk canı var. Onu da aldık. Son 2 depo kaldı. 12 saniye var. 11 saniye, 10 saniye, ha gayret. 8 saniye, 7 saniye, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vur lan. 10.
Oy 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 oy. Arkadaş 3 saldırının 3'ü de atraksiyonlu olur mu be? Tam istediğim yere inmedi ama bir an süper okçular sanki kaçırdığım gibi geldi. Uf. Sıkıntı. Son saldırıya gidelim hadi bakalım. 3'te 3. 3 tane üçlük yemiştik. 3'ünü de silmeyi başardık. 4'te bakalım artıya geçebilecek miyiz? Hadi gidelim. Geldik son saldırıya. Son saldırı için rakip bul dedim. Bir on one kalanı şimdi sağdan girsek. İksir, kara iksir deposun oraya. Zehir büyüsü atmadan indirtsek oraya. Ya da kartal tarafını temizledik. Bak burası daha uygun. Güzel. Uzak noktadan gittik ama hiç sıkıntı değil. Kralın rovaşatası. Kelle avcısı. Merkezde buz golemleri biraz oyalayacak. Şampiyon alttan doğru geliyor. Monolitten de kurtuluyoruz. Kral tanklıyor o noktada Anka kuşunun desteğiyle şampiyon ile en altta kral var. Sinsi Goblin. Şöyle minyon. Kraliçenin özelliği orada. Hemen kartaldan kurtuluyorum.
Şampiyon özellik basacağım. 39 saniye, 39 saniye. Kral in, kral in, kral. Okçu kulesi düşer düşmez. Son süper barbarlar. Normal barbar ve okçuları da temizliğe gönderdim. Bir üçlük alıyoruz. Maşallah tü tü tü, nazar değmesin. Bir maşallahınızı alırım. 4'te 4 attık maşallah. Güzel. Şuranın güzelliğine bak be. 10 numara 5 yıldız. Bu arada Şef Galadon saldırmış. Aslı Galadon olmayabilir. Olabilir de bilmiyorum. Değiştirmiş olabilir nickini. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Daha fazla Efsane Türkiye sıralaması serisi gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
We are not alone. There's more to life than this. Show me what you know. Take me to that place. I'm stuck within these walls.